Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Ali Usta. Yeni bir çelikle rötuş videosuna hoş geldiniz. Bu videomda bu aracımıza çelikle rötuş yapacağız kıymetli arkadaşlar. Burada birkaç bir şey anlatmak istiyorum. Aynı zamanda rötuşları göstermek istiyorum sizlere. Arkadaşlar oldukça fazla yoğun bir ilgi var konularla alakalı. Bazı takipçilerimiz eğitim almak istiyor konuyla alakalı. Yani bu YouTube'da da yakın takipçilerim biliyor. YouTube'da amatör bir şekilde %60, %70 uygulanabilecek şekilde videolar paylaştım. Ancak bunu ticari anlamda yapmak isteyenler konularla alakalı detaylı bilgi almak istiyor. Bunun için de fiziksel bir eğitim talep ediyorlar. Dolayısıyla bu konuda kendilerine yardımcı olabileceğimi söyledim. Muhtemelen bu konuda da onlara yardımcı olacağım arkadaşlar. Burada bu işi her ilde ya da her ilçede dahi birisi yapsa arkadaşlar yine de bu iş herkese yeter. O yüzden yani bunu kimse meslek sırrı olarak addetmesin. Bazı takipçilerimiz de abi illa boyanın içine bir şey koyuyorsun diyorlar bana. <laughs> Ben de ısrarla koymadığımı söylüyorum. Çünkü koymuyorum gerçekten. Ancak yani denedim. Yani emin olun astar bile koydum boyanın içine. Ancak olmadı. Yani sonucu beni ikna etmedi. Memnun etmedi. Yine iş döndü dolaştı. Otomobili nasıl boyuyorsak ona vardı. O yüzden çok ısrar edenlere diyorum ki bir şey koymuyorum. Ha, ille de bir şey koyuyorsanız dersen bunu bir işte siyah aracımızı TR'de tek başlıklı siyah aracımızı rötuş yaparken de söyledim diye hatırlıyorum. Yani bazen boyaların içine vernik koyuyorum. Başka bir şey yok. Öyle kesinlikle herhangi bir başka bir bileşen koymuyorum arkadaşlar. Yani buna bir ihtiyaç da yok zaten. Gerekli ilaçları koyup arkadaşlar, gerekli ilaçları koyup rötuşumuza devam ediyoruz.
O yüzden yalnız şeye kızıyorum biraz. Adam bir şey öğrenmek istiyor ama hani bir şey öğrenmek istiyor ama yani onu açık açık söylemiyor. Geliyor işte elemana soruyor ya sertleştirici mi o? Akrilik tiner mi? Abi biz zaten söylüyoruz, biz bir şey gizlemiyoruz ki. Yani gizlenecek bir şey de yok zaten. Çünkü yani atla deve değil yani. Çelik raspayla rötuş yapıyoruz. Biz bu rötuşu yıllardır yapıyoruz. Daha önce rötuş şeklinde yapıyorduk. Daha önce röküş diyordum ben buna. Şimdi rötuşa döndü. Ama bu rötuş yani sonuçta atla deve değil yani. Bu şekilde tamiratlarını yapıyoruz arkadaşlar. Önce araca bir metal tozu temizliği yaptım arkadaşlar. Yüzeyi temizledim. Bu hale gelirken böyle direkt bu rötuşu yapamıyoruz. Yapanlar var. Bazen fark ediyorum. İşte bu araba rötuş yaptırdık diyorlar. Ancak sonucu çok memnun edici değil. O yüzden çalışacağımız alan temiz olursa daha iyi olur. O yüzden biz bunun ilk önce metal tozu temizliğini yaptık. Daha sonra kil hamuru geçtik buna. Bütün pislikleri yüzeyden temizledik. Sırasıyla pastasını, cilasını yaptık. Şimdi rötuşunu yapıyoruz arkadaşlar. Sonra tekrar pasta cila yapıp devam edeceğiz. Şu anda bu işlerle alakalı bir yoğunluk var ancak hedefimizden hiçbir zaman şaşmış değiliz arkadaşlar. Kanalı açmamızın sebebi insanlara faydalı olmak, insanlara bildiğimiz bilgileri aktarmak. Bu hedefimizden hiçbir zaman vazgeçmeyeceğiz. Bundan emin olabilirsiniz. İşlerimiz biraz hafiflediğinde bilgilendirme videoları çekmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Şurada ufak bir sorunumuz var. Böyle pat şeklinde yapabiliriz arkadaşlar. Sorun yok. Bir tane şurada var. Şunu da şöyle tık şeklinde yapabiliriz. Bazıları bir katta kapatmayabilir. Bazı çizikler ya da taş hasarları hiç kapatmayabilir arkadaşlar. Yani bu beyaz olsa da başka renk olsa da bazen hiç kapatmayabilir. O yüzden bu işler Yani çoğu uygulamaya göre, işte fırçayla olan çoğu uygulamaya göre mükemmeldir. Ama rötuş sonuçta bu. Yani %100 bir çözüm değildir. Şimdi opak boyalarda bazen emin olun %100'e kadar ulaşıyoruz. Ama hiçbir zaman bunu %100 yaparız diye bir şey söyleyemeyiz. Olsa da bunu söyleyemeyiz. Çünkü bu sonuçta bir rötuş yani. Çelik raspayla yaptığımız bir rötuş bu. Evet, burada bir ısrar eden dolmamakta bir hasarımız var. Bir şekilde onu doldurduk etrafını. Aracımızın tamponlarında hasarlar vardı, yırtıklar vardı. Lokal boyaları yaptık. Bu tarz renklere arkadaşlar hasar ne? Arkadaşlar bu tarz renklere işte gel şurada vardı bir tane. Bu tarz renklere mesela şurada kaporta boya işlemi vardı. Orayı hallettik. Oraya lokal bir uygulama yaptık. Şurada bir hasarımız var. Burayı doldurduk. İlk katını çektik. Mesela tamponda altta bir yırtık vardı. Yakın takipçilerimiz bilir. Mesela tamponun şurada ciddi bir hasar vardı. Plastik deformasyon yaşamış. Buradan yırtılmıştı. Orayı kaynattık. Buraya bu şekilde lokal boyadık arkadaşlar. Arka tamponda da buna benzer bir işlem yaptık. Bayağı hasarımız var. Kamera arkasında bu işlemleri bitireceğiz. Bitmiş halinde sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Bakalım sonuç nasıl olacak. Arkadaşlar bir çelikle rötuş videosunun daha sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.